Selamlar arkadaşlar, ben Ahter. yirmi bir Şubat e, Salı günü yeni bir bültenle karşınızdayım. E, dün tekrar bir deprem oldu. E, deprem haberiyle sarsıldık. Umarım yaralılarımız, can kaybımız daha fazla artmaz. Hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet ve başsağlığı diliyorum. Zor da olsa bu zamanlarda işimizi yapmak zorundayız. E, dilerseniz A B D ile başlayalım. Nasdaq tarafına baktığımızda ben bu videoyu çekmeden önce Rusya'dan gelen petrolle ilgili açıklamalar vardı. Aynı zamanda e, Putin'in de açıklamaları var e, bu dakikalarda. O yüzden e, çekilmeyi görüyoruz. on iki bin iki yüzlerde, iki yüzlere iğne atan, e, şu anda oradan bir tepki alan Nasdaq görüyoruz. S and P tarafında da e, kritik bölge olan dört bin ellilere bir iğne var. Ee, umarım buradan toparlanır. Çünkü buralar çok kritik bölgeler. D X Y tarafına baktığımızda e, açıklamalardan sonra bir yükseliş, e, şimdi bir e, ufak bir geri çekilme e, görüyoruz. yüz dört bölgesini önemsiyorum ben e, D X Y'da. Bugün e, ekonomik takvimde e, önemli haberler var, e, önemli gelecek veriler var. Bunlardan e, ilki hizmet ve e, üretim satın alma müdürleri endeksi. E, biliyorsunuz elli altında e, kaldıkça bu negatif bir görünüm sergiliyor ama e, beklenti burada beklenti üstü bir e, veri D X Y için pozitif olacaktır diye düşünüyorum. E, bugünün en önemli verisine geldiğimizde mevcut ev satışları verisi olacaktır. Bu veri bize bir önceki ay için yapılan konut satışlarını gösterir. Konut sektörü canlı olursa ekonomi güçlü ve hane halkının alım gücü vardır demektir ki bu da e, D X Y'yi pozitif etkiler. Beklenenden daha yüksek gelen bir veri D X Y için pozitif, bizim için negatif olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim kripto ile ilgili haberlere. Ee, biliyorsunuz Çin ve Hong Kong e, kripto para endüstrisine dahil olma yönünde e, hareketleri vardı. Çin'in açıklaması da şu şekilde: Hong Kong'un kripto merkezi olma önerisini desteklediğini söyledi Çin. Ee, sonrasında bir haber daha vardı. Ee, ona da bakalım isterseniz.
Hong Kong perakende yatırımcılar e, için Bitcoin ve Ethereum gibi e, büyük para birimleriyle ticaret yapılmasına izin verecek diye bir açıklama vardı. E, Çin ve Hong Kong'un kripto para merkezi olma çalışmaları bizim için oldukça pozitif. E, hem piyasaya para akışı hem de son dönemlerde A B D ile olan e, korelasyonumuzu biraz daha rahatlatacak bir durum. E, burada piyasaya para akışı olma e, olasılığı bizim için e, oldukça pozitif bir durum. Biliyorsunuz dün Justin Sun'ın e, haberi vardı. Onu da yayında e, şeyde söylemiştim. E, Tron'a dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer haber de aslında e, Sol'la ilgili, Sol'le ilgili. Bank of e, America'nın Sol ile olan çalışmaları mevcut. E, eğer böyle bir çalışma gerçekçilik kazanırsa ve açıklanırsa bu da Sol için oldukça e, pozitif fiyatlanabilir. Bir diğer haberimiz, e, bak F T X ölmedi. E, Japonya'da e, F T X e, hareketlerine, çalışmalarına devam ediyor diye bir e, tweet var burada. E, F T X'in para çekme işlemlerine devam ediyor olmasıyla ilgili. Bu durumda e, F T X'in hala e, düzelme çabalarının olduğunu bize gösteriyor. E, bir de şeyi göstermek istiyorum size. E, C Z'nin tweetleri. Şöyle göstereyim isterseniz. C-, C Z bu tweetleri attı. E, sonrasında da sildi. E, şu an ekrana yansıyor mu bilmiyorum ama şunu hızlıca söyleyin. E, boğa sezonu, boğa sezonu diye. Bir de e, bunu olabildiğince hızlı söyle. Ne elde ettiğini gör. C Z boğa, C Z boğa şeklinde bir e, tweet'i vardı. Bunları kaldırdı sonra C Z. E, bir çekilme geldi. E, daha doğrusu öncesinde bir yükselme, sonrasında bir çekilme durumu gerçekleşti. E, bu durumda e, Rusya'nın açıklamaları e, sonrasında geldiğini görüyorum. C Z bu tweet'i neden sildiğine dair e, herhangi bir bilgim yok açıkçası. Tweet'i sildikten sonra da çekilmeye denk gelmesi manidar. Gelelim e, Bitcoin'e arkadaşlar. Bitcoin'de bunu e, her zaman söylüyoruz. E, Asya tarafından Bitcoin'e para girişleri var. Zaten bunu e, Çin'in ve Hong Kong'un işbirliğinde gerçekleşen e, kripto para endüstrisi olma yönündeki çalışmaları e, destekliyor. Yani para, e, Bitcoin'e aktarılan para e, Asya tarafından geliyor. Çin'de de e, parasal genişleme haberleri vardı dün. Bu da bizim için e, oldukça önemli. Bakalım para riskli varlıklara ve Bitcoin'e kay- kayacak mı? Bitcoin'de yine bir denememiz geldi. yirmi beş bin iki yüz elli denemesi. Kıramıyoruz. E, kıramamamız aslında normal. E, çünkü çok önemli bir nokta bu. E, buranın üstünde e, bir kapanış bizi oldukça rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Alt tarafta ise benim önemsediğim bölge yirmi dört bin altı yüzler ve bir yükselen e, trendimiz var. Aslında bunu yükselen üçgen de görebiliriz. Kırılımı, e, yukarı yönlü kırılım bizim için e, pozitif olacaktır. Ben e, bu trendi kaybetmediğimiz sürece iğnelemeler olabilir, e, deviyasyonlar olabilir. Olumlu e, gidişatımızın devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü A B D'ye baktığımızda A B D şu an oldukça negatif fiyatlanıyor. Bu tamamen Çin efekti diyebiliriz. Ethereum Bitcoin'e baktığımızda Ethereum Bitcoin e, sıfır sıfır yetmişi kırmasını beklerken daha da aşağılara gidiyor. Ben e, şuranın son nokta olduğunu düşünüyorum. altmış yedi, sıfır altmış yedi beş yüzler. Bu da bize e, altcoin'ler için olumsuz bir e, kırılım, olumsuz bir e, hava seyredecektir ki şimdiden bu çekilmeyle yüzde ikiler, yüzde üçlere yakın e, çekilme durumları görebiliyoruz açıkçası. E, isterseniz Ethereum'a bakalım bir de. Ethereum'da bin yedi yüz bizim için duvar oldu. E, Ethereum'da bin yedi yüz e, doları kırmamız durumunda bizim için pozitif olacaktır. A-, ama hala henüz e, bir e, kapanış, hatta iki kapanış göremedik. Altta ise önemsediğim bölge Ethereum'da e, artık burası duvar olmasını beklediğim bölge bin altı yüz yirmi bin altı yüz otuz bandı. E, eğer altcoin'lerde bir yükseliş bekleyeceksek Ethereum'un bin yedi yüz üstünde, Ethereum Bitcoin e, paritesinin de sıfır sıfır yetmiş üzerinde e, olması bizim için çok daha makul olacaktır. İsterseniz e, zaten bahsetmiştim Bank of America e, Sol haberine. Sol'de e, nasıl bir grafik bizi bekliyor ona bakalım. Sol'ün de bir yükselen üçgeni var aslında. Sol'de kıramadığımız nokta e, yirmi altı sekiz yüzler yirmi yedi bantları. Burayı kırarsak eğer e, solda pozitif fiyatlanma devam edebilir. Bank of America haberi e, bizim için olumlu. Böyle bir açıklama gelirse e, Sol'de yükseliş otuz iki dolar bandına kadar devam edebilir. E, Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu kadar. Putin açıklamalar yapıyor. Dikkat etmek gerekiyor. Ee, akşam mevcut ev satışları verisi oldukça önemli bizim için. Çin tarafından gelen e, kripto desteklerinin e, devam etmesi halinde ve yirmi beş iki yüzü kırmamız halinde bizim için pozitif günler e, bekliyor diye düşünüyorum. E, teşekkür ediyorum herkese. Herkese bol kazançlı, mutlu, sağlıklı bir e, gün diliyorum. Yayınlarda tekrar görüşmek üzere.